Merhabalar gençler. Efendim bugün enerjim de yerinde. Ee, size bugün nereden para kazandığımı söyleyeceğim. Çok gizli ama. Acaba ben nereden para kazanıyorum da bu manzaraları geziyorum? Bu kadar dağ bayır gezmeye bütçe mi yeter? Benzin mi yeter? Nerelerden geldim? Bir bilseniz off-road yapa yapa geldim. Gel şu kiri bir göster gel. Gel şu aracın üstündeki kiri bir göster. Bu off-road, off-road. Bu kadar benzin dört tonluk bir araçta nereden geliyor bu değirmenin suyu ya? Diyeceğim ve bunlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde e, şu denize bir girelim. Suyun altına bir bakalım. E, Bozburun açıklarında bir yerlerdeyim. Gerçekten zor yollardan geldim buraya. Bozburun açıklarında bir yerlerdeyim. Hemen bir denize girelim. Suyun altına bir bakalım nasılmış, nasıl değilmiş. Ondan sonra nereden para kazandığımızı konuşacağız.
Arkadaşlar suyun altını gördünüz. E, bence çok güzel bir denizaltı var burada. E, bayılıyorum burada balıkları izlemeye vesaire. Ancak asıl konumuz şu. Ben nasıl geçiniyorum, parayı nereden kazanıyorum vesaire vesaire. Aslında bakarsanız bu konuya daha evvel değinmiştim ama her gün gelen soruların ağırlığına tekrar bir video hazırlamak istedim. Ee, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Sosyal medyadan para kazanmıyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Sosyal medyadan para kazanmayı e, çok da e, buna heveslenmiyorum açıkçası. Ben e, parayı gerçek insanlardan, yani karşımdaki insandan kazanma taraftarıyım. E, hatta buna örnek vereceğim birazdan. E, nasıl geçiniyorum konusuna gelince de ben kışları kahve satıyorum. Yazları da gezen otel işi yapıyorum. Kahvemi böyle dükkanımı açıyorum. Yani karavanı açıyorum. E, çok fazla şehir değiştirmiyorum. Az şehir değiştiriyorum. E, işte sokaklarda kahve yapıp satıyorum. Bunu zaten bir önceki videolarda da e, bahsetmiştim. Hatta e, bununla ilgili video da hazırlamıştım. E, bir tane masa atıyorum dışarıya. iki üç tane sandalye. İnsanlara kahve yapıp satıyorum. Sadece kendi beğendiğim kahveyi, yani e, benim karışımım olan güzel bir kahve. Sadece bunu satıyorum. Başka kahve çeşitliliği, çay çeşitliliği vesaire de satmıyorum. Efendime söyleyeyim, yazları da, yani bu süreçte yazın kahve satmıyorken nasıl geçiniyorum? O zaman da gezen otel işi yapıyorum. Hatta dört kişilik bir beş kişilik bir kafilem vardı. Dün gittiler. E, o da şöyle oluyor. Instagram'da biliyorsunuz yirmi küsür bin takipçi var. E, ve bunların birçoğu karavan gezisine hevesli insanlar. E, haliyle tatillerini benle programlamak, benle yapmak istiyorlar. E, ben gidiyorum havalimanından ya da otogardan alıyorum. Bir haftalık bir rota çıkarıyorum ya da üç günlük, beş günlük, artık ne kadarlık isterse. E, rota çıkarıyorum. E, komple Datça'yı geziyoruz. İşte Datça'nın bütün güzel sularında denize giriyoruz. E, vesaire vesaire. Sabah kahvaltılarını hazırlıyorum. Bu tarz şeyler yapıyoruz. Onları e, denize götürüyorum. Çok güzel denizlerde yüzüyoruz. İşte kano aktiviteleri vesaireler. E, bu tarz tatil yapıyorlar. Karavanla geziyorlar ve e, tatillerini bu şekilde yapıyorlar. E, tabi bundan da belli bir ücret alıyorum. E, ortalama bir haftalık tatil altı bin lira civarında mal oluyor insanlara. Kişi başı değil, kafileye toplam altı bin liraya mal oluyor. Yani kişi başı bin lira, bin beş yüz lira arasında oynuyor dört beş kişi geldiklerinde. Ee, yazında dediğim gibi böyle para kazanıyorum. Ee, korona sürecinden önce benim üç ayım fulldü. üç ay boyunca nefes almadan insan gezdirecektim. Ancak biliyorsunuz ki korona sürecinde e, bütün rezervasyonlar iptal oldu. Tabii benim gezen otelimin de e, rezervasyonları iptal oldu. Hatta şöyle oldu, ben kapora alıyorum. E, bir insan mesela ben şu tarihlerde gelmek istiyorum dediğinde ben ondan kapora alıyorum ki o tarihleri ona kapatayım diye.
üç ay boyunca bütün tarihler kapanmıştı ve ben e, yaklaşık bir seksen kişi, totalde seksen kişi gezdirecektim üç ayda. Kaporaları da aldım. Bir güzel yedim <laughs> demeyeceğim tabii. Kaporaları aldım. Korona olayı patladı. Biliyorsunuz ki ben yetmiş gün korona e, süresinde ormanda kaldım. Hatta köpekler için baraka falan yapmıştım. Eski videoları izleyenler bilir. E, yetmiş günlük ormanda kaldığım süreçte e, ben topladığım ortalama bir altmış bin T L gibi bir kapora miktarını herkese geri gönderdim. Çünkü düşündüm, bu onların elinde olan bir şey değil. Bu küresel bir problem. Pandemi süreci ve onların elinde değil. Haliyle bütün kaporaları tek tek sahiplerine geri gönderdim. Burada bir acılı müzik girebiliyor muyuz? Böyle girebiliyorum ben <laughs> müziği kendim seslendirerek. Velhasıl bir kişi bile diyemez ki Ertan benim kaporamı yatırmadı, kaporam Ertan'da kaldı. Bir kişi bile diyemez. Ha, yoruma biri puşluk yapar, o başka. Ama herkesin kaporasını geri gönderdim güzel kardeşlerim. E, sonrasında e, pandemi süreci azalınca, bitmedi, azalınca tekrar e, tatil planı, planı yapmak isteyen insanlar oldu. Bu yaz ortalama bir e, sekiz on kişi gezdirdim. E, hala da var. Önümüzdeki hafta e, misafirlerim, müşterilerim vesairelerim hala var. E, eskisi kadar yoğun değil, daha az, daha seyrek. E, ama tabii beni geçindirebiliyor. Böyle dağ bayır bilmediğim rotalara e, arabamı sürebiliyorum. Ne kadar yakacak şum bu mu diye korkmuyorum. Ne kadar kazandığım konusuna gelirseniz de e, ortalama aylık dün hesaplamıştım dokuz bin lira civarında bir gelirim olmuş geçtiğimiz ay. E, ormandayken şimdi ben bütün kaporaları gönderince e, cebimde iki yüz T L'ye yakın para kalmıştı. altmış bin lira para dağıttım tekrar insanlara, cebimde iki yüz lira civarında para kaldı. Lan ne yapacağım ne edeceğim derken, çünkü market alışverişi hayvan gibi tutuyordu o süreçte. Hala öyle mi bilmiyorum. Ee, internetten yani Instagram'dan kahve satmaya başladım. Bunu da biliyorsunuz. Ama dedim ki pandemi süreci bittiğinde Instagram'dan kahve satışını bırakacağım. Pandemi süreci azaldı. Ben direkt kahve satışını bıraktım. Çünkü az önce değindiğim yere tekrar geleceğim. Ee, şöyle bir şey var. Ben e, sosyal medyadan para kazanma işine çok sıcak bir türlü bakamıyorum. Kazanabilen insanlara helal olsun. Ben yapamıyorum. Zaten e, elimden de gelmiyor çok fazla işte e, telefon başında durmak ya da bilgisayar başında durmak çok fazla gelmiyor. YouTube videosunda haftada bir, on günde bir vesaire atıyorum biliyorsunuz. E, o yüzden sosyal medyadan e, para işine çok sıcak bakamıyorum. Çünkü bu gerçek bir emek istiyor, gerçek bir yoğunluk istiyor. Ben parayı biraz daha gerçe- e, karşımdaki insandan kazanma taraftarıyım. Bu yıllardır bileklik satarken de böyleydi, işte ne bileyim magnet satarken de, kitap ayrıcı satarken de vesaire hep böyleydi. Yollardayken hep yoldaki insanlardan para kazandım. Bundan sonra da öyle olur diye tahmin ediyorum.
YouTube'da bir fenomen olmazsam tabii. <laughs> Ki bu gidişle imkansız. Ee, yani öyle. Parayı bu şekilde kazanıyorum. Siz YouTube'da şu şeylere aldırış etmeyin. İşte elli kuruşla dünyayı geziyorum. bir lirayla e, Çin'i geziyorum. Bak gezersin. Ee, öyle bir şeyin imkanı yok. Siz bunların gazına gelmeyin. E, çünkü bunların e, mesajını da atıyorsunuz bana. İşte başkan böyle böyle bir şeyin imkanı var mı? Yok kardeşim. Ben karavanla geziyorum. Benim belli bir giderim var. E, hayvan gibi yakıt yakıyorum. Ondan sonra telefon faturalarım var. E, öküz gibi yemek yiyorum. E, ara sıra prizleniyoruz vesaire. Yani e, dokuz bin lira kazanıyorsam yolda da bir altı yedi bin lira yiyorum zaten. Çünkü e, ev düzeni olmuyor sanırım. Yani evdeki gibi hadi şunu yapayım iki dakika yiyeyim vesaire olmuyor da e, biraz daha şey oluyor böyle. Hadi bugün dışarıda yiyeyim ya da hadi bugün e, şunu yapayım, bunu yapayım, e, şunu içeyim, marketten şunu alayım. Yani alışverişim biraz daha hızlı oluyor. Stoğun az olduğu için galiba. Ya da ben öyle yapıyorum bilmiyorum. Yani parayı yiyorum dışarıda. E, evde olduğum zamanlar evden çok çıkmadığım için para e, galiba bu kadar yemiyordum. Velhasıl e, keyfim yerinde bu konuda, e, hiçbir şeyden şikayetçi değilim. E, bu yola çıkmak isteyip de paradan korkan arkadaşlar da e, ya başkan yola çıkacağım da işte nasıl geçineceğiz falan gibi mesaj atan arkadaşlar da şöyle bir mesajım var. E, para en son düşünceniz olsun. Para yolda kazanılıyor. Buna hiç şüpheniz olmasın. Yani kazanamadığım zamanlar da oldu. E, bu ama biraz sende bağlı. Ben kahve satarken günde yüz lira kazandığım da oluyordu. Boktan uyanmışım, enerjim yok. Günde yüz lira Allah bereket versin diyorduk. Ama enerji uyanıyordum. Bir hafta sonu günde iki bin lira kazandığımı da biliyorum ben. Velhasıl bu biraz sende bitiyor. Biraz çenende bitiyor. Biraz işte girişimciliğinde bitiyor. Vesaire vesaire. Bu e, Gezen Otel projesi de bana ait bir proje. E, Avrupa patenti içinde hala uğraşıyoruz. Avukat arkadaşımla birlikte. E, kısmetse patentini de alacağız. Ondan sonracığıma e, anlatmak istediklerim sanırım bu kadar. Velhasıl e, dediğim gibi öyle yolda kazan... Şimdi şöyle bir şey var. Yolda kazanarak gezebilirsin ama e, şunu yapamazsın. Yani para kazanmadan geziyorum, şöyle yaparak geziyorum. Ve bu bir yerden gelirim varsa yaparsın. Ama işte elli kuruşta şurayı geziyorum, böyle geziyorum. Böyle şeylere çok da aldırış etmeyin arkadaşlar. Bundan önceki hayatımda, yani bundan önceki hayatımda derken karavan hayatımdan önce backpack olarak geziyordum. E, yine giderlerim vardı ve yine yolda para kazanmak durumundaydım. E, bunun isyanını biraz da şeyden dolayı yapıyorum. E, baba para, her videonun altında yazıyorlar. İşte baba parasıyla gezmek kolay, şöyle kolay, böyle kolay. Ee, baba parasını en son ne zaman yedim hatırlamıyorum bile kardeşim. Yani e, bunu böyle düşünmenizdeki sebep, çünkü babanızdan para almadan sokağa adım atamıyorsunuz. Bu başka bir şey değil. E, velhasıl ben yolda güzel paralar kazanıyorum. Babamın parasıyla da alakası yoktur ki babamın sanırım çok da parası yok.
Yani bana verecek kadar, hadi oğlum git gez, hadi oğlum git gez diyecek kadar da herhalde parası yok. Dediğim gibi öyle backpack e, gezsen de e, tamam otostopa ulaşıma para vermiyorsun, benzinden kısıyorsun, ona para vermiyorsun, bundan kısıyorsun ama e, yemek yemek durumundaydım ve haliyle para harcamak zorundayım. İnsanoğluyuz, günde üç öğün yemek yememiz gerekiyor. Yiyemezsen ki dört beş öğün yemek yemen gerekiyor otostopla gezerken. Çünkü belli bir efor sarf ediyorsun. E, onun enerjisini tekrar geri alamazsan, sadece salam ekmek yersen e, fiziken e, bozulmalara neden olur bu yaptığın şey. E, bunların hepsi de bir giderdir. Velhasıl yola çıkmak isteyen arkadaşlar e, paraya çok odaklanmayın. Dediğim gibi e, para yolda kazanılıyor. Bu kafanıza takılmasın. Şimdi size şunu göstereyim. E, yolda yaptığım kahveleri nasıl yapıyorum, nasıl ediyorum. İki dakika onu göstereyim, sonra videoyu kapatalım. Çaydanlığımı da yeni aldım bu arada. Gezen Otel misafirlerini daha iyi ağırlayabilmek için efendim. Ondan sonracığıma bakın böyle döşemeler aldım. Hiç güzel değiller ama kendi çiçekli örtüsünden, döşemelerinden en azından daha güzeller. Şimdilik idare ediyorum. Şimdi de size yolda yaptığım kahveyi göstereceğim. V altmış ile yapıyorum. Ee, basit düzen. Filtre kağıdı, organik filtre kağıdı tabii ki. V altmış. Şimdi gelin şöyle göstereyim. Şu benim kendi kahve karışımım. İçerisinde beş çeşit kahve var bunun. Kokusunu bilseniz müptelası olursunuz. Bu beş çeşit kahveyi koyuyorum. Üzerine de çok az Guatemala koyuyorum. Birazdan bir kahve içeceğim. Mamma mia. Ama sizlere artık satmıyorum. Alan arkadaşlara, bugüne kadar alan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum beyler. Ve bayanlar. Bayan değil, kadın denir. Ayılana gazozu. Çekiyor mu hakikaten?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Ayılana gazoz. Bayılana limon. <laughs>
Ay.
Çekmeye bunlar çekilecek şey. Hafızamda yer tutma, sonra YouTube'a video atacağım ben. Ve böyle V altmışımızın içindeki kahveyi yavaş yavaş önce saat yönüne, sonra tersine. Hafif fındık aroması da var içeride, bak ufak bir ipucu veriyorum. Bayılıyorum şu kahveye. Kışın böyle abi. Geçiyorum bir şehre. Zabıta beni kovana kadar aynı şehirde kahve satıyorum. Zabıta kovunca da başka yere gidiyorum. Efendim benden bugünlük bu kadar.
Biraz daha denize girip keyif yapmak istiyorum. Ben şimdi kapatmadım mı onu? Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yolda para kazanmayla ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Daha doğrusu benim yaptıklarım bunlar. Ee, sizin de farklı fikirleriniz olabilir tabii yolda para kazanma adına. Bunları benimle paylaşırsanız da sevinirim. Sizden önce fikrinizi yürürlüğe sokarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.